DuygUlaşk Bölüm 2. Hikaye yine İstanbul'da başlıyor. Kampüs yolları kalabalık, hafif sisli bir hava kampüsün üstüne çökmüş. Sokak lambalarının sarı ışıkları insanların yüzünü daha da düşünceli gösteriyor. Anlatıcı sahneye giriyor ve bizi birkaç yıl öncesine götürüyor. O zamanlar Ulaş'ın dünyası daha küçük, daha karmaşık ve tamamen Tuğçe'nin etrafında dönüyor. Duygu ise o zamanlar yalnızca gelecekte bir yerde var olacak bir ihtimaldi. Flashback. Geçmişe dönüş. Tuğçe üniversite sınavını kazandığı gün telefonu titrer ve Ulaş'ın ismini görünce hemen açar. Tuğçe, "Beraber tercih yapalım mı? Yalnız yapmak istemiyorum." Ulaş zaten her şeyi planlamış gibidir. Tuğçe ile aynı şehirde yaşamak istiyordur. Aynı evde olmak, aynı hayatı paylaşmak. Bu onun kafasında çoktan oturmuştur. Ulaş, "Bunları yaz. Hepsini benim okula göre yap. Kampüs aynı olsun. Ev ayarlarız, rahat ederiz." Tuğçe, "Cidden mi? Oha, çok mutlu oldum." Tuğçe heyecandan yerinde duramaz. Tercihler açıklandığında plan tam olarak istediği gibi tutar. Tuğçe, "Aşkım, aynı okula yerleştim. Artık resmen beraberiz." Ulaş, "Harika. Bundan daha iyi bir şey olamaz. Her şey süper olacak." O an Ulaş'ın yüzünde öyle bir mutluluk vardır ki sanki hayatının geri kalanının tamamen sorunsuz geçeceğini düşünür. O yaşa özgü, o saf iyimserlik hakimdir. Kayıt günü. Kayıt günü geldiğinde Tuğçe yalnız değildir. Annesi de yanındadır. Ulaş da ikisine eşlik eder. Üçü birlikte kampüse girdiğinde Tuğçe'nin annesi çevreyi inceler. Kızını koruma içgüdüsüyle etrafa bakıp sürekli sorular sorar. Anne, "Kızım, nerede kalacaksınız? Yurt mu, ev mi?" Ulaş hızlı davranır. Gerçeği söylemeye imkan yoktur. Ulaş, "Teyze merak etmeyin. Tuğçe sınıf arkadaşımızın sevgilisiyle kalacak. Çok tatlı bir kız, güvenilir. Biz de ona yakın bir ev tutacağız." Anne bir anda rahatlar. Anne, "İyiymiş öyle, içim rahatladı. Benim kızım kimsenin yanında kalamaz öyle kolay kolay." Gerçekte ise Tuğçe doğrudan Ulaş'la aynı evde kalacaktır. Bu planın tek eksik parçası Ulaş'ın çocukluk arkadaşı Orhan'ın da bu eve dahil olmasıdır. Orhan eve katılınca üçü birlikte yaşamaya başlar. İlk başlarda kahvaltılar, akşam oyunları, ortak alışverişler derken evin enerjisi pozitif ilerler. Ev hayatı ve kavgalar. Fakat birkaç hafta sonra işler değişmeye başlar. Tuğçe, "O kız sana niye baktı? Direkt bana baktıktan sonra sana döndü." Ulaş, "Ya ne alakası var? Ben sadece yürüyordum." Tuğçe, "Hıh, tamam, tabii." Kızgın kapı çarpışları, kıskançlık krizleri, uzun süren sessizlikler. Ev resmen bir duygusal savaş alanına döner. Ulaş bazen hava almak için dışarı çıkar. Döner dönmez Tuğçe ağlamış olur. Orhan ise sürekli arada kalır.
Bir gün apartmandakiler gürültüden şikayet eder ve Orhan dayanamaz. Orhan, "Kanka gel çabuk. Apartman ayağa kalktı. Yemin ederim kavga sesini ben bile duymak istemiyorum artık." Ulaş eve koşar. Tuğçe hemen sarılır. Tuğçe, "Seni kaybetmek istemiyorum. Lütfen böyle olmasın." Ulaş utangaç bir şekilde Orhan'a bakar. Çocuk resmen evin kriz danışmanı gibi olmuştur. Sonunda Orhan pes eder. Orhan, "Ben gidiyorum. Sizinle yaşayamam. Siz reality show gibisiniz. Ben elendim arkadaşlar. Hadi eyvallah." Ve gerçekten çıkar gider. Ulaş ve Tuğçe artık tek başınadır. Ama bu birlikte olmayı kolaylaştırmaz. Daha zorlaştırır. Daha büyük problemler. Ulaş, Tuğçe ile düzen kurabilmek için kredi çeker, kartlarını doldurur, sürekli masraf yapar. Ama kavga döngüsü hiç bitmez. Barışırlar. Kavga ederler. Birbirlerine laf sokarlar. Bir süre konuşmazlar. Sonra yeniden başlar. Ulaş içinden sürekli aynı şeyi düşünür. Bu ilişki tost makinesi gibi. Biraz güzel ısıtıyor ama çok ısınınca direkt yakıyor. Bir gün hazırlık binasında yürürken bir kız görür. Çok kısa bir an ama dikkatini çeker. Göz göze bile gelmezler. O kız Duygu'dur. Ama Ulaş henüz bunun ne kadar büyük bir şey olacağını bilmez. Sadece hayatının arka planında küçük bir kıpırtı olarak kalır. Günümüz. Ulaş arkadaşlarıyla oturmuş konuşuyordur. Morali bozuk, aklı karışık. Mert, "Kanka, bu kadar şey yaşamışsınız. Ayrılırsanız yazık. Hem yani şu koca kafanla bile ilişki yürütmüşsün. Helal olsun." Ulaş, "Lan ne alakası var kafamla?" Mert, "Darılma da senin kafa küçük mahalle gibi. Bu kafayla bile bir kız seni sevmiş, buna şükret." Ulaş tam yeter artık diyecekken Tuğçe aniden görünür. Yüzü soğuktur. Tuğçe, "Ulaş, bitti. Gerçekten bitti." Bu kez Ulaş'ın içinde kıpırtı bile olmaz. Ulaş, "Tamam." İlişki bitmiştir. Ama yılın ortasındadırlar ve ikisinin de ekonomik durumu berbattır. Mecburen aynı evde kalmaya devam etmek zorundadırlar. Bu da her şeyi daha tuhaf bir hale getirir. Kamera uzaklaşırken Ulaş'ın iç sesi duyulur. Daha neler olacak, hiç bilmiyorum. Ulaş'ın başına geleceklerin çoğunu hiçbir insan yaşamayacaktır. Ama asıl bomba henüz ortaya çıkmamıştır.